Ekstra Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Fenerbahçe Alanya'da çok kritik bir geri dönüşe imza attı ve bir anlamda şampiyonluk yarışına da yani gitmişti. Yarış, yarıştan Fenerbahçe sanki kopmuştu. İkinci yarıda geri döndü. E, hakem kararları, tartışmalı hakem kararları var her zaman olduğu gibi. Yani Fenerbahçeliler isyanda. Fenerbahçe resmi hesabı maçın bitimiyle birlikte e, çok sert bir tweet attı. Çizgiler, iptaller, oyunlar, kurgular mağlup, Fenerbahçe galip şeklinde. E, Galatasaraylılar da isyanda. Yani nasıl oluyor anlamıyorum. İki tarafta da e, çok ciddi bir şey var. İnfial yaratmış durumda hakem kararları. Fenerbahçeliler golün, golünün e, kesinlikle offside olmadığını savunuyor. E, Galatasaraylılar da Osayi Samuel'in Fenerbahçe ikinci yarıda ilk penaltıyı kazandıran Osayi Samuel'in e, net şekilde atılması gerektiğini düşünüyor. Sen ne diyeceksin abi? Nasıl bir maç gördün? Hakem kararları gerçekten sonuca bu kadar etki etti mi? Konuşulduğu kadar.
Şöyle e, bir kere e, iki penaltı net doğru. Özellikle ikinci ile ilgili Ay- ayağa bakıldığında zaten destek ayağına e, Alanyalı oyuncu Valencia'nın vuruyor, düşürüyor. Karar doğru. E, yani iki penaltı kararı da doğru. Osayi'nin atılması e, gerektiği pozisyonla ilgili, yani kırmızı kart tartışmalarıyla ilgili. Orada e, Osayi oyuna hemen girdikten zaten bir otuz saniye sonra falan e, rakip oyuncunun bileğinin üstüne bastı.
Daha ısınmamıştı. O da aynen. Daha ısınmadığı için bir koordinasyon şeyi oldu.
Evet evet, bileğinin üzerine bastı. Şimdi e, benim oradaki yorumum bence kırmızı karttı e, o pozisyonla ilgili. Ama anladığım kadarıyla Mete Kalkavan şöyle yaptı zaten, biliyorsun. Elini arkaya götürdü. Kırmızı kartı verecekti. Tahmin ediyorum oradaki yardımcısı ya da dördüncü hakem e, ağır olacağını herhalde her an e, ilettiler. E, belki VAR'a gidip orada bence tekrar VAR'da bu o pozisyon incelenmeliydi. Şiddetiyle ilgili, yani pozisyonun şiddetiyle ilgili e, kar- kararın kırmızı değil de sarı olabileceği yönünde bir değerlendirme yaptı. E, o, o anlık bir karardı ama bence hani VAR'a gitmesi ve o pozisyonla ilgili e, VAR'dan gelen talimatla birlikte değerlendirme yapması daha sağlıklı olurdu. E, şeyler doğru. Kararlar doğru yani.
Bence bu arada o pozisyonla alakalı ilk, yani ilk ilk kırmızı kart pozisyonla alakalı ben de şey düşündüm. Dünkü insanlar haliyle dünkü Ahmet Oğuz'un Dubois'a yaptığı hareketle karşılaştırdı ama o çok daha şiddetliydi. Yani orada gerçekten oyuncunun ne saklasına bir durum. Burada Osayi daha böyle e, yani gücünü tam olarak rakibin bileğine yansıtmadı bence. Dünkü pozisyon e, net kırmızı kart bana göre bu bu biraz arada, yani buna sarı da e, verilebilir yani şiddetten dolayı.
Zaten ben öyle zaten karar yani. Şimdi orada şu. Mete Kalkavan gitti. Kırmızıyı verecekti. Muhtemelen işte o yardımcısı dördüncü hakem dedi ki çok ağır olur dedi anladığım kadarıyla ve sarıya döndü.
Aynen, çok şiddetli değil falan dedi herhalde.
Ama VAR'da, VAR'da bu pozisyon incelenebilirdi. Ee, şimdi Fenerbahçe'nin iptal edilen golüyle ilgili e, şimdi ya ben mesela hani o çizgi konusunda net olamadım işin açıkçası. Yani kamuoyunda da e, bir netlik olmadı. Şimdi Alanya stadına bilmiyorum Burak sen daha önce gittin mi hiç ama e, ben üç beş kez gittim.
Yok, gitmedim.
Orada maç da izledim. En son yine Fenerbahçe'nin bir Alanya ile hazırlık maçı vardı. Oraya gitmiştim o zaman. Şimdi küçük bir stat. E, biraz ışıklandırması da özellikle uzak alanı görme konusunda e, sıkıntılı bir yer. Bir de e, eski model bir stat olduğu için kamera açıları bazen orada yakalamak zor. E, hakikaten zor. Yani çünkü kamerayı e, oralara koyduğun zaman yani eski statlar biraz o kafayla yapılmıyor. Yani şimdikiler tabii e, şimdiki statlarda o kamera açıları falan da doğal olarak e, mühendislik olarak planlanıyor.
Tabii tabii.
Şimdi orada o pozisyonla ilgili birincisi stadın biraz e, problemi var. Hem karanlık olması hem biraz küçük olması, açıları yakalamak ama şöyle bir şey var abi. Pozisyon VAR'a gitti. Çizgiyi çektiler. Şimdi ben emin olamadım abi. Yani goldeki offside kararı doğru mu değil mi? Mesela Alanya'nın attığı golde e, açık ve net şeyi görüyoruz değil mi? Gustavo Henrique'nin ayak doğrudan önde.
Evet evet, o net.
Şimdi burada ikna durumu var ama o pozisyonla ilgili ben açıkçası çok hani böyle net bir şekilde ikna durumu e, ben ikna olamadım. O yüzden tartışmalı bir e, karar.
Abi zaten nasıl ikna olacaksın ki?
E, dolayısıyla
Şöyle bir şey var. Yani şimdi hani çizgiyi çektin diyoruz ya.
şöyle şöyle
Ama Rossi'nin Rossi'nin en öndeki uzvu, Rossi'nin en öndeki uzvu gözükmüyor ki abi.
heh, çizgide
Neye göre çektin çizgiyi? Ya Fenerbahçelilerin anlayamadığı nokta o.
işte ben de onu söylüyorum. Yani bu durumda bu durumda e, sen netleştiremiyorsan eğer yani burada e, offside olup olmadığını netleştiremiyorsan karar lehe verilir. Yani gole e, verilir.
Hayır, karar değiştirilmez.
E, dolayısıyla o pozisyon değiş evet evet.
Zaten goldü. Goldü. Kararı değiştirmemesi lazım.
Hayır bakıyorsun ya onu, onu söylüyorum. Yani lehe derken o açıdan
Hayır hayır. Mesela diyelim offside offside verilseydi, offside verilse ya hakemin lehine, ya sahada lehine demek istiyorsun değil mi? O netlik edilir yani tam net bir şekilde yapılamıyorsa.
hayır hayır gol gol verilirdi söylüyorum. Gol gol hayır, hayır gol geçerli sayılmalıydı diyorum.
Evet evet. Ya offside Anladım.
Gol yani çünkü çizemiyorsun. E şimdi burada net, netlik yok. Şimdi orada e, hakikaten enteresan. Yani abi çizemiyorsam şey gibi. Şimdi Sivas Galatasaray maçında ne yaptı? Çizemedi. <clears throat> Sonra büyük bir olay patladı.
Çizememesine rağmen kararı değişti.
Kararı kararı dedi ki orada offside dedi.
Aynen.
Yani hakem işte o şimdi geri dönüp işte öyle oldu böyle oldu tartışmasına <clears throat> girmenin bir anlamı da yok ama orada lehe verilmeli. Yani gol şeklinde. E, burada da sonuçta V A R çizgisinde V A R mevzusunda yani çizgi meselesinde zaten tartışılacak bir şey yok abi. Çizgiyi çizersin ve tartışmayı bitirirsin. Şimdi burada çizdiğin çizgide yine söylüyorum bak. Şimdi üç aşağı beş yukarı e, gö- ekrana gelen görüntü belli. Yani farklı bir görüntü varsa V A R merkezinden o da ekrana getirmeliydi kamuoyunun ikna olması bakımından. Dolayısıyla iki hakem kararı yani <clears throat> tartışmalı. E, ama şunu demiyorum bak. Net offside değildir demiyorum. Offside'dır da demiyorum. Tartışmalı o pozisyon. Ama çizgiyi çiziyorsan onu göstereceksin. Gösteremediğin için, netlik olmadığı için bence Fenerbahçe'nin golü sayılmalıydı. Osayi pozisyonunda V A R'a gitme değerlendirmeyi kesinlikle yapmalıydı. O ağır bir ihlal çünkü bilek üstüne basmalar. Şiddetinden ötürü bunu vermiş olabilir. E, dolayısıyla Mete Kalkavan'ın kararları doğru mu?
Abi bir de bir şey Bir, bir şey söyleyeceğim. Bu e, Alanya'daki offside kamerası da saçma bir yerde. Yani offside kamerası neredeyse e, orta alanın o orta alanın e, hafif sağında, yani normalde ceza sahası çizgisiyle hizalı olması lazım.
İşte onun nedeni
Yani ceza sahası çizgisine direkt bakıyor olması lazım. Hani mesela ceza sahası çizgisine hizalı olsa Rossi'nin pozisyonu üç aşağı beş yukarı gözükürdü. Burada Alanyalı oyuncu önüne geçiyor.
şöyle zaten fiziki şartları problemli bir stadyum.
Yani dediğin gibi burada sıkıntı var.
Bir de şimdi burada mesela bak e, o golde offside pozisyonunda ön tarafı yani ayırmak için ne yaptılar?
Aynen.
Yeşilden e, offside alanını ayırmak için ne yaptılar? Siyaha vurdular. Siyaha vurunca daha beter oldu. Zaten ışık konusunda sıkıntı var.
Aynen. Evet evet kesinlikle.
İkna edemedi. Dolayısıyla bence hani Mete Kalkavan'ın hakem kararları bence yine söylüyorum penaltıların doğru olduğunu düşünüyorum. Osayi'nin pozisyonu V A R'da kesinlikle incelenmeliydi. Rossi'nin attığı goldeki e, offside'da da herkesin ikna olması lazımdı ama e, hani hakem kararlarıyla alakalı
Yani Mete Kalkavan'ı Hakan Ceylan mı yaktı diyorsun? Var var mı yaktı diyorsun? Mete Kalkavan'ı beğendin o zaman. Yani genel olarak kararları doğruydu diyorsun.
abi Mete Kalka şöyle şöyle şöyle
Bu arada ben de katılıyorum yani. Saha içi saha içi kararları iyiydi bence.
ama ama sen V A R olmasa ikinci penaltıyı vermeyeceksin.
Ya bu arada o da şunu söyleyeyim, o ikinci penaltıyla alakalı görüşüm orada var var müdahalesi doğru değil bence.
Hayır, önünde ben gördüm. Ben televizyondan önünde alan var zaten.
Bak bana göre pozisyon penaltı.
Yani o saatte
Bence penaltı ama V A R müdahalesi doğru doğru değil.
E tamam.
Yani çünkü orada buna penaltı değil diyecek insanlar çok bulursun yani.
Ya orada şimdi VAR'ın
Basit diyebilecek insan bulursun buna.
ya bulabilirsin de VAR'ın VAR'ın yani ben mutlaka vardır o tarz görüşler ama e, o pozisyona ben net olarak alana da hakimdi. Süzmesi gerektiğini düşünüyorum. E, Fenerbahçe'nin tabii devre arasında attığı tweetler, e, özellikle Rossi'nin verilmeyen e, golünden sonra e, ister istemez tartışmaları yukarıya taşıyacaktır. E, ama günün sonunda Fenerbahçe e, üç puanı aldı.
Da, onu da bu arada ben yan, yanlış buluyorum.
Şampiyonluk yarışı yeniden kızıştı. Daha büyük problem
Şey yani Fenerbahçe'nin e, Fenerbahçe'nin maç bitmeden aksini ispatlayamadığı bir konuda e, tweet atmasını doğru bulmuyorum açıkçası.
neyi pardon?
Çünkü yani Fenerbahçe mesela bu golün net offside olmadığını ispatlayabiliyor mu? Hayır.
Hayır. Ama o dediğim dediğim şeyden ötürü bakıyor.
Nasıl V A R için demin, nasıl V A R için aynısı, aynısını dedik? Ama diyor ki gol diyor bu.
Lehe
Net gol diyor.
tamam. Tamam.
Ha, net gol diyor yani.
Yani şundan tamam. Şundan ötürü yani lehe verilmedi.
Doğru değil açıkçası bence.
Ya şöyle Fenerbahçe mesela tamam orada o oldu ama ya ilk yarıda Fenerbahçe diye bir şey yok. Yani şunu söyleyeyim yalnız.
Tabii canım.
Jesus Jesus ee, ya bugün ucuz kurtuldu.
Orada o da atıldı. Beşiktaş derbisinde de yok.
Yok bir de bugün ucuz kurtuldu. Yani bu kadar etkisiz elemanları oyuna atıp e, işte Pedro, İrfan Can Kahveci, ya Emre Mor, Emre Mor maçın yıldızlarından. Osayi Samuel aylardır e, Osayi Samuel'i oynatmıyor. E, ya hocam sen e, bak bir şey söyleyeyim sana. Yani bugün öyle düşündüm. Oyunu gördükten sonra ya dedim herhalde bu adam şey istemiyor yani. Hani Fenerbahçe e, şampiyon olsun istemiyor yani Jesus. Ya bu kadar etkisiz adamları oyuna atıp
Abi Joao Pedro nedir ya?
bitik. Bitik. İrfan Can Kahveci bir işte o gol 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 ortası dışında hiçbir şey yok.
Abi nasıl on birde başlatıyorsun? A- İrfan Can'ı nasıl ilk on birde başlatıyorsun?
Hiçbir şey yok. E, Arao'yu kesip mesela Arao değişikliği normaldi.
Çok çok acayip.
Arao için bir şey söylemiyorum. Zayt'sı aldı. Çünkü zaten Alanya kapanmıştı. Yani Ersun Yanal'ın da onu da söyleyeyim yani.
O
Valla böyle hocalık yapacaklarsa yapmasınlar yani.
rezalet bir futboldu.
Böyle hocalık yapacaklarsa yapmasınlar.
Rezalet.
Yani çekeyim, e, bir gol bulayım. Fenerbahçe üzerime gelecek. on kişiyle savunma yapayım. Ya bunu ben de yaparım yani. Ben de bunu takıma söylerim. Yani bu kadar kötü hocalık yapılır mı?
Ya o golde de o golde yani Gustavo Henrique'nin e, fahiş hatası yani çok çok e, büyük bir hata.
Bitmiş. Çok çok çok.
Yani o gol olmasa muhtemelen yani Alanyaspor bu maçı e, herhalde üç sıfır falan gibi bir skorla kaybedecekti. Çünkü o gol de onları çok motive etti. Fenerbahçe'yi de ilk yarıda çok hani moralman geri düşürdü.
Düşürdü.
Yani maçı maç abi şimdi Galatasaray kaybetmiş, maça başlıyorsun tak gol.
Ama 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 Burak Burak ben ilk yarıdaki İlk yarıdaki Fenerbahçe'yi e, o golün moral bozukluğuna falan bağlamıyorum. İlk yarıdaki Fenerbahçe'nin o kötü halinin tek sorumlusu var Jesus.
Değil tabii canım.
Ya bu kadar etkisiz.
Aynen.
Abi bugün ortaya çıktı. Sen Osayi Oosterwolde e, bak skandal bir transfer. Çok kötü bir oyuncu bence. E, geliyorsun bak skandal tra- skandal transfer hakikaten.
Sakatlanması, sakatlanması çok hayırlı oldu.
E,
O bak o sakatlanmasa Osayi girmeyecekti.
e, evet yani Osayi, Osayi Samuel aylardır yok ve büyük e, bugün yani bir, bir sendeledi ama sonrasında hakikaten çok etkili oynadığını gördük. Emre Mor, ben de Emre Mor'u her zaman beğeniyorum. Daha ilginci ya Türkiye'de bir senedir Arda Güler oynasın oynasın tartışılıyor. Doğru tartışılacaktır. Ya kardeşim bu Emre Mor da en az Arda Güler kadar yetenekli ve bazı özellikleri ondan çok daha iyi. Yani bugün attığı gol e, belki aynı gol değil ama bakış açısı ve yaklaşım olarak <clears throat> aynı. Hacı'nın Rapid Wien'e attığı bir gol var. Orta sahadan topu alıp sürüp sonra kalecinin üzerinden aşırdığı sahaya.
Aynen. Aşırtma o.
Ya çok üst düzey bir goldü o ama kafa aynı ya, bu adam çok yetenekli. Bugün Fenerbahçe yarışa tutunmuştur. Bak çok acayip bir şampiyonluk yarışı olacak. Hakem kararları her zaman tartışılacak. Ben böyle düşünüyorum. Başkası farklı düşünebilir tabii. Ama Fenerbahçe'nin Jesus'un bir an önce kendine gelmesi lazım. Ee, oynamayı hak eden insanlar Fenerbahçe'de, milli takımda neresi olursa olsun orada oynarlar. Yani bu, bu olamaz. Hakikaten olamaz yani. Sen bu Emre Mor'u nasıl dışarıda bırakırsın? O oyuna girdikten sonra işler değişti. Osayi Samuel e, oyunu dengeledikten sonra işleri değiştirdi. E, çok formsuz. Yani hani bu kırmızı kart meselesi var ya. Bence Beşiktaş maçına hiç karışmasın. Yardımcısı ya da şu kadroya yakın bir kadro e, devam etmeli yani.
Aynen.
Jesus çok çok şaşırtıyor yani.
Bence de.
Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Çok çok şaşırtıyor işin açıkçası.
Bu arada şey, e, şu da beni açıkçası ilk on birde şaşırttı. Ya Gustavo Henrique'ye falan şaşırmadım. Yani Serdar Aziz'i de çok beğenmeyen biri olarak. E, beni şaşırtan, şimdi sen Sevilla maçını, Sevilla gibi bir takıma İsmail Zayt'la başlıyorsun. Geçen haftaki Alanyaspor'u izlediğin zaman zaten bir şey vaat etmiyor.
Hmm.
Abi bu maça Alanyaspor mutlak kazanman gerekiyor. Arao İsmail'le başlıyorsun. Ne alaka abi ya? Arao hiçbir şey yapmadı bu maçta.
Vallahi Jesus Jesus
Kötü oynadı diye değil. Yani Arao'ya ihtiyaç yoktu yani. Hani bu kadar defansif orta sahayla, ya iki tane defansif orta sahayla çıkıyorsun abi. Ne alaka yani?
Ye- Jesus e, ben bunlara tenezzül edecek adam değildir düşünüyor diye düşünüyorum. Ya o herhalde kovulup e, ya ben nasıl olsa şampiyon olamayacağım, şampiyonluk primini alamayacağım. E, kovulup bir madde koydurursunuz. Onun da bir anlamı kalmadı zaten. Şurada bir aylık, bir buçuk aylık şey var. Jesus e, değişiklikleriyle, o oyuncu tercihleriyle bugün yine şaşırttı. Yani şöyle şaşırttı. Ya Fenerbahçe'de İsmail Yüksek bu kadar iyiyse, Osayi Samuel bu kadar bunları yapabiliyorsa, Emre Mor bunları yapabiliyorsa ya bu adamlar oynamalı. Ya mesela İrfan Can Kahveci on bir açıklandığında şey diyebilir. Ya aslında ya burada benim oynamam mucize gibi bir şey. Emre Mor'un hakkı diyordur. İçinden diyordur herhalde. Yani adil insan bunu söyleyebilir. Ve sonuçta oradan <clears throat> Fenerbahçe üç puan aldı.
Yine söylüyorum. Yani tamam hakem kararları tartışılacak ama Fenerbahçe'de e, Jesus'a yeri geldi çok övdük ama hakikaten e, acayip bir şey yapıyor. Şimdi deneyecek ki mesela ya şimdi öyle diyorsunuz da e, adam da değişiklikleri yaptı. Ya sorun zaten bu. Sorun zaten bu. Yani bir şeyin kötü olduğunu, kötü ve anlamsız olduğunu görmek için illa denemeye gerek yok.
O noktaya gelmemesi lazım iş.
Mesela neden Emre Mor başlamıyor? Yani neden yani? Neden başlamaz abi Emre Mor? Bu arada bu maç üzerinde söylemiyorum ya. Çok yetenekli oyuncu. İzleyen açısından da çok iyi. Emre Mor'u izlerken ben keyif alıyorum yani.
Tabii tabii bence de. Ya Emre Mor bazen açıkçası sa- saçmaladığı, saçmaladığı pozisyon oluyor.
E, dolayısıyla dolayısıyla
Yani kafayı gömüp rakiplerin üstüne gittiği pozisyonlarda oluyor ama ya bu tarz takımlara karşı, yani, e, kapanan takımlara karşı İrfan Can'dan çok daha etkili bir silah yani. Ha ben, e, işte Emre mi başlamalıydı, İrfan mı başlamalıydı? Tam o noktada değilim. Beni daha çok orta saha rahatsız etti. Çünkü Emre Mor hani ilk on birde başladığı maçlarda genel olarak etkili olamadı. Yani sonradan girdiği zaman daha etkili kulübeden gelen bir silah için. Ama İsmail Arao orta sahası, önlerinde Pedro, yani enteresan yani. Pedro çünkü bir santrafor değil. Yani bunu Cagliari'de de Pedro'yu izleyenler bilir. Orta saha ile golcü arasındaki o bağlantıyı kuran adam. Ya sen neredeyse üç tane orta saha oyuncusuyla, ikisi defansif orta saha, biri ofansif, üç orta sahayla oynuyorsun Alanyaspor takımına karşı. Bu, ve İrfan da var yani. İrfan da orta saha kökenli bir oyuncu.
valla Jesus
Yani kadro tercihleri çok, e, tartışılacak. Yani bu arada çok dediğin gibi çok ucuz yırttı yani. Hani Ersun Yanal'ın hediyesi.
çok
Rezalet bir futbol. E, tamamen ilk golden sonra ya yüzde yirmi yedi ile topla oynamış abi Alanya. Ya ayıptır ya. Yani bu böyle bir şey yok.
ayıptır.
Bir de savunma abi, savunma da yapamadı ki Alanya. Fenerbahçe gayet pozisyon buldu. Hani o hattı çektin, rakibe şut çektirmedin desem yine öyle bir şey de yok. E, Fenerbahçe geldi, sürekli geldi yani pozisyonlar da buldu. E, Ersun Yanal'ın hediyesi olarak biraz da değerlendiriyorum ben.
Yani en başta söyledim ya, yazık ya bu paralara ya bu paraları bu bu oyun oynat diye veriyorlarsa yazık yani. Yazık. Zaten yani o son son dönemine gelmişti.
Aynen. Bu arada kapatmadan
O onu da söyleyeyim.
Evet. Kapatmadan şey de söyleyelim. Seninle gündüz konuştuk. Yani Fenerbahçe'nin şu an Galatasaray'la arasındaki puan farkı altı. E, fakat Fenerbahçe'nin oynanmamış bir maçı var. Ve, e, şöyle bir şey var. Galatasaray kesinleşmiş üç puan olarak Galatasaray'ın bir maçı var. Fenerbahçe'nin iki maçı var. Yani Fenerbahçe aslında şu anda bu Yok, şö-, şöyle yani Fener, evet şu an, şu an puan farkı üç.
Şu an puan farkı üç abi. <clears throat> üç.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisinden sonra Fatih Karagümrük'le oynayacak. Galatasaray ise Beşiktaş Fener, Fenerbahçe Beşiktaş maçı esnasında, yani ondan bir gün sonra ya da bir gün önce Adana Demir'le oynayacak. Ondan sonraki hafta Galatasaray bay geçecek. Ama puansız bay yani, yani düz bay geçecek.
Evet evet.
O hafta Fenerbahçe kazanarak e, gayri resmi olarak puan farkını aslında sıfıra indirecek.
Evet evet.
Çünkü Hatay Antep maçları duruyor Fener'in. Galatasaray ise henüz e, Antep'le oynamadı. O da son hafta zaten.
Ama şöyle, şöyle tabii hani
E, yani böyle bir durum var.
valla e, ben özellikle bu dünya a- a- şey e, bir aylık ara dönüşünü çok merak ediyordum. Galatasaray çok kötü döndü. Çok açık yani bu. E, e, bir an önce Icardi toplaması lazım. Yani çok iyi bir şey olacak bence, şampiyonluk yarışı olacak. Ama hani Fenerbahçe bugün bu üç puanla ve önümüzdeki dönemi de milli takım arası var tabii tekrar. Bu Fenerbahçe iyi gelir ama Galatasaray'a bence hiç iyi gelmeyecek bu milli takım arası. Çünkü iki maç yaptı, tekrar araya gitmek durumunda kaldı. Ee, Nisan ayı Nisan ayı çok şey e, sürprizlere gebe olarak açıkçası ben değerlendiriyorum. E, şampiyonluk yarışı çok şey çekişmeli hale geldi e, bugünkü galibiyetle. Kabaca bu. O, o çok hesap yapılır yani o hesaplar çok yapılacak.
Aynen. E, bir de bu arada Nisan'da da evet.
Kupa var.
Nisan'da da beş maç var. E, şöyle ligde beş maç, e, kupada bir maç. Yani Nisan ayı muhtemelen e, bütün şampiyonluk yarışının hani şeyini e, sonu belirleyecek şey olacak.
Evet evet.
Mayıs'ta ise artık final final maç çıkacağız. üç Mayıs ayında oynanacak. Bakalım e, tabii çok Galatasaray Fenerbahçe maçına nasıl girilecek? O herhalde en kritik o olacak. Yani futbol sever bir futbol sever olarak umuyoruz ki o maça kafa kafaya girer iki takım ve müthiş bir final izleriz.
Doğru. Tabii tabii tabii. Umarım.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim Burak. Senin de.
İzleyenlere de teşekkür edelim. E, Jorge Jesus atıldı ama De Deus çıkacak yardımcısı e, ve Ersun Yanal'ın da basın toplantısındaki görüşlerini size aktaracağız. Ekstra futboldan ayrılmayın. Herkese iyi geceler.